Bilal'le Minecraft oynuyoruz. Bugün Bilal'in evini şey yapacağım arkadaşlar. İncele bakın Bilal'in evi nasıl. Bakın ben bir at yaptım. Neredeydi atım? Bakın atım burada. Aman ay. Ay edemem dur. Arkadaşlar bakın şimdi ben bir şey yapmıştım. Oha öyle kaldı o. Dur. Tamam 15 diyeyim. Right diyeceğim. Şu setini çıkartacağım arkadaşlar, tamam mı? Sonra bu setini büyülemeye çalışacağım. Onu çok merak ettim.
Ya sen o şeyi nasıl buldun?
Aa büyüleyemiyorum. Tam büyüleseydik keşke, ne olurdu. Takayım şunu gene. Bakın Bilal'in evini inceliyoruz. Hadi. Bunları kapat. Ben üste çıkıyorum. Şimdi Bilal'in evini inceleyeceğim. Aa, direkt geldik. Burada sandıkları var ve içlerinde iskelet var. Bakın. Ben böyle bir set giydim. İlk önce girmiştim tabi, bakmıştım ben buralara. Bak bunlar nereden geliyor hemen? Neyse. Bakın şurada gizli yer var. Hop. Bakın bu Bilal'in setleri. Bunlar benim setlerim. Bakın zombi setleri bunlar. Şu mavi şeyler. Ben yaptım setleri. Yapılışını da göstereyim hemen. 2 dakikada halledeyim şimdi yapılışını. Bakın. Bir tane ez alıyoruz.
Ben de biliyorum.
Bir tane de bir tane bundan alıyoruz arkadaşlar. Oğlum. Geldi arkadaşlar. Durun lan siz kaç. Yuh. Yani harbi yuh. Bakın hemen 2 dakikada göstereyim o zombi setini.
Vana parça seni tutuşum isterim.
Ne diyorsun oğlum? Sonra bunları büyülüyoruz arkadaşlar. Bakın geliyoruz, bunları büyülüyoruz.
Allah karıdutlar.
Sonra bunları yiyoruz. Hop. Zombi. Bir de kafanıza zombi set giydiniz mi? Tam bir zombi oluyorsunuz o zaman. Bende hatta şu an 2 tane oldu. Bir tane daha yapayım. Gereksiz eşyaları ben nereden aldım 2 dakikada? Bunlar benim gereksiz eşyalarım. O yüzden duracak arkadaşlar.
Uyuyorum.
Elmas elmas koyayım bari. Boşa şey yapacağım ama. Hop. Alın bunları. Tamam oğlum, ne kaç tane. Tabii çok yapmayacağım arkadaşlar. Yani demir falan hayvan gibi olmayacak. Az az koyacağım bunlara. 63 olmuş bu. Ne yani 60 olsun. Bunları böyle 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 böyle.
Parça başıma masası koydum. Ne yapar?
Dur lan. Creative değil arkadaşlar. Creative. Şöyle şöyle koydum bunları ama yeter mi bilmiyorum artık. Aa, 25 tanesi kaldı bak. Bak ya. Bunları da şuna koyalım. Bunları da şunlara koyalım. İsteyen alır buradan. <laughs> Bunları buraya koydum. Bilal. İsteyen alsın bu bloklarını. Ha bu bak şuna koydum şuna.
Gel uyuyor. Gel yatarım.
Ha, oğlum demin bir şeyler geziniyordu burada. Oo, kafasını sokmuş ona. Lan ayağına bir tane şuradan şöyle bir yapıştırayım. Döveceğim onu. Yat. Lan yakında çok canavar var diyor. Direkt anladım ya.
Atımızı alırım.
Dur bakayım mı?
Var mı?
Bir şey görünmüyor da abi. Bu ne? Hiçbir şey görünmüyor.
Oy duvanı.
Vallahi var yani. Buldum. Hiçbir şey görünmüyor. Hu hu hu. Hu.
Dur bolemleri bir hazırlayalım.
Ben vuruyorum. Golemleri hazırla hazırla. Tamam, oha billahi. Tamam. Bakın zombi koyduk mu? Bakın şimdi. Göreceksiniz golemler nasıl saldırıyor. Koyayım. Şu.
Of of.
<laughs> Yo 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 yo.
Oha. At zombi öldürdü.
Bakın şuradan durayım hatta izleyin.
İlter at zombi öldürdü. Oha.
Oha, çatıda creeper doğmuş. Ondan da olabilir belki bak. Yatamama. O ne, yeşil bir şey var. Yeşil bir şey var.
Onlar şey.
XP mi onlar?
Az kaldı. Etrafta
Ya. Abi ne saçma reklam geliyor. Lan çarpıya basıyorum ben. Bastım. Onlar ne? Lan XP'miş, ben diyorum ne bunlar yanıyor. Ay şey göz mü zannediyorum. Salak mıyım ben? Ne ayrı bir şey.
Oğlum bütün zombiler bu eve geliyor.
Lan bu ne ya? Bilal canavarla imkansız mı yaptın? Şu an zorluğu. Bak geziniyor hala.
Hadi bay bay, ben yatmaya. Bay.
Yanına geleceğim ben. Ay, buradan bile girelim. Oha, evin içi. <laughs> Her şey evin içinde lan. Yuh yani Bilal sana.
Oğlum dişlerini yol sonunun ağzına. Oo dişlerine. Bak dilmişler.
Lan yatabiliyorum, hadi yat. Hani ne yapayım? Yatabiliyoruz. Yat.
Harbiden işte buraya şehir yaparım.
The bed is... Ne lan? Nasıl? Sabah kahvaltımda pasta yiyorum. Tövbe estağfurullah kusacağım ya. Neyse. Demeseydim keşke ya.
Ya da bay bay. İlter buraya şey.
Alama. Nasıl aldım XP'leri? Oha. Öldür, ben atları alıp hadi. Atlar, ben at alıyorum.
İlter benim atımı yapsana. Atımı yapsana.
Ya Bilal ya. Şimdi bana şimdi. Ya şimdi reklam.
Ama
Şey diyeceğim ya.
ben sana diyorum.
Bu ne? Ne biçim oyuncak ya?
İlter bak. Şunu. Ha. Tamam. Söz. İşte o. Tamam. Tamam.
Aç şuraları.
Atım da hazır.
Ne yürüyorum?
Dur.
Ya lan. Saldır lan. Ve atımla geziniyor. Aa, Enderman. Salak.
Seni öldürürüm. Neredesin? Bak nerede bu ışınlanıp duruyor. Hep ışınlanıyor. Nerede bu? Lan bir tane koydum mu öldürsün öyle. Tın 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 ışınlanıp duruyor. Huya! Puat puat. Karabaş.
Neredesin?
Öldürüyoruz Karabaş. Bir sürü at koydum illa siyah çıksın diye.
Oha yine
Yok.
Ya vurma.
Şimdi benimkine vurma.
Ben
<laughs> Geri zekalı. Bir tane vurdun öldü at. Ya siz geri zekalı mısınız golemler?
ya.
Salak size söylüyorum. Bir sürü creeper falan var. Bunları iyi öldürürsünüz. Hadi yakından izliyoruz bakın.
Oha.
Ne kadar yakın acaba?
Oha. Oğlum bayağı.
Ok alayım da bari uzaktan vururum ya. Ok al ok.
Dur. Bana yapacağım.
Baba benim bir tane şuradan şöyle. Ben buna buradan mesela şurada.
Oh rahat.
Wow, headshot. Wow, boom, headshot. Headshot diyorlar. Gel. Kimi al lan. Oba. Boom. Oba. Hadi yemedi. Wow. Kia geliyor. Gel gel şimdi.
Del del dibine del.
Boom. Headshot.
Oğlum. Oğlum. Haritalar öcüler nasıl buraya geliyor eve?
Savaşa çıktım.
Evimiz nasıl?
Belki balkondan giriyorlardır ya da evde spamlanıyorlar.
Ay.
Dur hızlıca şuraya bir tane. Kia.
Haritadan balkondan.
Tamam girdim.
Oha.
Nasıl? Ona.
Uğraşamayayım sizde.
Atım nerede? Ben bunun ismini Karabaş koymamış mıyım? Lan isim etiket boş ver ya. Gel buraya Karabaş. Şunu bir kopart. Karabaş.
İp nerede Karabaş? Yedin mi? Karabaş gel şimdi. Şimdi bağlamam lazım oğlum bak. Geç şuraya.
Gelemez o. Ya selamım var.
Tamam.
Lan benim atım nerede? Lan sulu. Ne dolanıyorsun orada sulu?
Ya ben okla var ya vuruyorum. Aa, oha bak çok iyi bir fikir geldi aklıma.
Nasıl?
Bakın şuradan kırmızı oku alacağım. De büyüleyeceğim okumu. Bakın kırmızı ok var ya arkadaşlar. Bu kırmızı ok fena can getiriyor. Fena can getiriyor bu kırmızı ok. Gelin şimdi ne yaparsınız? <laughs> Unutmuş burayı. İki bu şey açık. Neredesiniz? Kırmızı okla işinizi bitireceğim çünkü sizin. Ben bunu vursam yanar mı? Oha bakın bakın görüyor musunuz? İşte kırmızı oku vurdum. Bakın şimdi.
O
Bakın. Çok güçlü bir şey bu. Wow, mesela uçabilir. Uzaklaşıyorum. Belki insanlar vardır. Baba ta tepeden şuradan pom. Geldi mi? Yukarıda çatıda biri yok. Ne yapıyorsun?
atın.
Ha.
Oha. O ikili atıyor. Baba bak.
Hayır bir.
Bak. Bak bir kere bir tane bak.
Oha nasıl?
Ayşe bu kırmızı iki tane atıyor baba.
Hani ikincisi?
O zaten iki tane atıyor.
Atıyorum uzağa. Oho. Ben kafama değdireceğim ya. Kafama.
O.
Çok güzel bir yere geldi. Oha! Oha!
Ne?
Ne oldu gördünüz mü? Bakın. Atıyorum. Bak. Gördün mü bak. Bak iyi bak yukarı. Bak. Bak. Bak benim ekranıma bak. Bak şimdi bak. Ok bakın. Ok bana geliyor bak.
Sen göremedin. Şuradan şöyle keskin nişancı gibi. Şuradan oka doğru fin ta. Bu çatıya ben bir şey yapacağım. Uygulanır bakın. Yapın bunu. Bu ama çok uygulanır. Uygulanma uygulanma uygulanması resmen. Bakın şunu alıyorsunuz. Bir tane şunu lever alıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. İçine ok koyun. Koy içine ok koy. Kırmızı oktan koy hep. Bende kaç tane kırmızı ok var? Oha. İki tane, iki taneli, iki taneli kırmızı ok alacağım.
O ağzını full doldurarım full.
Sonra şey yapacağım. Mükemmel. Çarpı basıyorum. Lan çarpı çarpı. Geri zekalı ya. Sonra üstüne bakın şöyle yapacaksınız. Bakın. Eğilin. Lever bakın şöyle. Eğilin. Lever'ı koyun üstüne. Bakın normalde böyle normalde eğilmeseniz böyle olacak. Eğilin, koyun ve bakın.
Ve atın. Böyle. Bakın. Böyle yap. Aradım.
Hepsi boşa gitti bu arada, söyleyeyim mi? Bakın noktamız burası. İşaretliyorum. Sadece bu yerlere atılıyor oklar. Bak.
Kaç saat aldı? Bitiyor ama var.
Bakın sadece bu yerlere ok atılıyor. İşaretliyorum. Görüyorsun değil mi?
Dur ben buraya bir sandık koyuyorum.
İşaretlediğim yerler ok atılacak yer. Şurası ok. Şurası ok. Şok şok. Şok şok şok. Şok şok. Her taraf ok oğlum o zaman.
Ben buraya atıyorum.
Aa, akşam oldu.
Bir şey olmaz.
Hop. Oo, ben azıcık daha koydum. Koy içine. Döktüm no. Öbürkülerde ne var hiç bilmiyorum.
Ben evet de şey doydum. Şöyle.
Lan ha.
Eğil üstüne koy.
Hı. Oha!
Oğlum o şöyle yapacağım. Ya onu öyle yapmayacağım. Oğlum şöyle gidecek o.
Önce ben aç. Bak.
<laughs> Ay, ya.
Omuz. Bir de bak bu sandırı. Bir de bak bu sandırtıra. Ot olacaksın.
Yay.
Bak bu sandıra o sandığı olacaksın. Ot olacaksın.
Oha! Yuh. Ben bu okların hepsini aldım bile.
Bir tane ot bitmiş. Toyuyorum. Bir tane ot bitmiş.
Bakın, aa çok güzel bir plan var. Aklımda bakın. TNT koyacağım.
Evet, patlatacaksın.
Hayır. Bak mesela bunu buraya koydum. TNT'leri atacağım.
Artık bak böyle attığı zaman patlayacağız mı?
Öyle yapacağım.
Oy.
Lan attım mı?
Ya.
Olsun. Olsun, burayı yaparız olsun. Bile bir şey olmaz.
Oh. İyi devedeniz Allah'ım.
Oha tamam. Tamam oğlum, buraya bir şey olmaz. Boşa ağlama.
Bir şey olmadı ya.
Buraya bir şey olmaz.
Oğlum iyi de bir şey olmadı.
Hakikaten ha. Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitireyim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu başka videoya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.